Hiç mutlak sessizliği deneyimlediniz mi? Hayır. Gece yatağınızda kulağınızı yastığa bastırdığınız o an bile çevrenizdeki hafif uğultular, kalbinizin atışı, dışarıdan gelen bir araç sesi, hep bir şeyler vardır. Ama ya bir gün tüm bu sesler yok olsaydı? Sadece dış dünya değil, kendi bedeniniz bile size fısıldamayı bıraksaydı. Şimdi sizi dünyanın en sessiz yerine götürüyorum. Amerika'nın Minnesota eyaletinde Orfield laboratuvarında bulunan bir oda var. İçeri girildiği anda sesin doğası değişiyor. Burası Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en sessiz odası. Bir yankısız oda. Anechoicchamber. İçeri girdiğinizde ilk birkaç saniye size garip gelir. Sanki kulaklarınız tıkanmış gibi. Ama sonra fark edersiniz. Bu odada gerçekten hiçbir şey yoktur. Ne bir ayak sesi, ne bir uğultu, ne de alıştığınız arka plan sesleri. Ve burada işler ilginçleşmeye başlar. İlk duyduğunuz şey kendi kalbinizin atışıdır. Sonra damarlarınızda dolaşan kanın sesi, midenizin sindirim hareketleri. Bunların hepsi dış sesler tarafından bastırılırken fark etmediğiniz şeylerdir. Ama burada o sessizlikte bedeniniz bir konser verir. Biraz ürkütücü değil mi? Ama bu daha başlangıç. Çünkü içeride birkaç dakika geçirdikten sonra bedenin verdiği tepkiler artar. Denge sisteminiz bozulmaya başlar. Bazıları baş dönmesi yaşar. Kimileri panik hissiyle baş başa kalır. Ve çoğu kişi yalnızca birkaç dakika dayanabilir. Peki neden? Beynimiz sürekli bir şeyleri duymaya programlıdır. Rüzgarın sesi, şehir uğultusu, insan sesi. Ve bu uyaranlar ortadan kalktığında beyin bir boşlukla karşılaşır. Bu boşluk birçok insan için dayanılmaz hale gelir. Çünkü beyniniz boşluğu doldurmaya çalışır. Ve bunu yaparken halüsinasyonlar bile görebilirsiniz. İşte bu yüzden sessizlik sandığımızdan çok daha güçlü bir uyarandır. Yankısız odada sesin yankı yapması engellenir. Tüm yüzeyler ses emici malzemeyle kaplıdır. Yani bir ses çıkardığınızda bu ses duvara çarpıp geri dönmez. Orada o an yok olur. Yani sesin akışı kesilir ve bu beyin için bir tehdit gibidir. Çünkü yön tayini, mesafe algısı, hareket hissi hepsi sese bağlıdır. Şimdi düşünün, bu ortamda 5 dakika geçiren biri içeride kalmak istemiyor. 10 dakika kalanlar fiziksel rahatsızlık hissediyor ve 45 dakika boyunca içeride kalan henüz hiç olmadı. Ama neden bu kadar etkili?
Çünkü gerçek sessizlik aslında zihinsel yankıları büyütür. İç sesiniz daha yüksek çıkmaya. İşte bu yüzden bazı bilim insanları bu odanın bir tür zihinsel deney laboratuvarı olduğunu düşünüyor. Sadece sesin değil, algının da test edildiği bir yer ve belki de bu odada yaşanan şey, gelecekte uzay yolculuklarında karşılaşacağımız izolasyon senaryolarına da ışık tutabilir. Peki siz gerçek sessizlikle baş edebilir misiniz? O sessizlikte kendi sesinizin ne kadar yüksek çıktığını duymaya hazır mısınız? Belki de asıl soru şu: kendi zihninizin içinde ne kadar süre kalabilirsiniz? Tamamen yalnızken?